16 çocuk nerede öldü?
Sizler de mi katılıyorsunuz? Devletinize böyle bir itham olur mu?
Devlet eliyle çocukların gönderildiği MESEM'lerde, fabrikalarda öldü.
Böyle bir itham olur mu? Yargıya gidersiniz. Bu size yakışmaz.
Nerede öldü bu çocuklar?
Bu ifadeleri lütfen kullanmayalım.
Nerede öldü? Nerede öldü bu çocuklar?
Bizim yemin ettiğimiz genel kurulda uyduğumuz iş
Anasının babasının evinde mi öldü bu çocuklar?
İnsanlar ölüyorsa, çocuklar ölüyorsa bunun hesabı sorulur.
ifade ediliyor. Bunu ifade etmeye, yazılı almaya da gerek yok.
Başka yolu yok.
Bu hepimizin
Böyle bir şey yok.
Nerede öldü Sayın Başkan bu çocuklar?
mecliste, bu ülkenin en önemli kasında sözlerimize dikkat etmemiz gerekiyor.
MESEM öğrencisi bu çocuklar. MESEM programıyla gönderdikleri işletmelerde öldü. Nerede öldü bu çocuklar?
Tekrar ifade ediyorum.
Siz bu ülkede adı en çok bilinen bakansınız Yusuf Tekin. Sadece bugün değil yarın da gayet fazlaca anılacaksınız bu memlekette. Ama yarattığınız yıkımla anılacaksınız. Devlet eliyle çocukları en çok ölüme gönderen Milli Eğitim Bakanı olarak anılacaksınız. Çocukluklarını ellerinden aldığınız yurttaşların ahıyla anılacaksınız. Sadece bugün değil gelecekte de anılacaksınız. Her şeyi 2002 ile kıyaslıyorsunuz. 2002'de eğitimde yatırıma ayrılan pay %17 iken %8'e kadar geriletmişsiniz. Sizin kendi bakanlığınızın strateji belgesi bile eğitime ayrılan ödeneklerden yatırım ödeneği yetersiz diye bas bas bağırıyor. Ama binlerce derslik yaptık diye burada bize açıklama yapıyorsunuz. Okul sayısı 2024-25 eğitim öğretim döneminde bir önceki döneme göre 1500'e yakın azalmış. Anaokulu sayısı yarı yarıya düşmüş. 4-6 yaş Kur'an kursu sayısının yarısına kadar inmiş ama derslik sayıları artıyor. Bu matematikle çocuklar tabii ki PISA'da, TIMSS'te, hatta yerli milli ABD'de sınıfta kalır. Lafı dolandırmaya hiç lüzum yok. Sizin kendi belgeleriniz eğitimdeki yatırımın iki temel kanala aktığını açık açık söylüyor. Biri İmam Hatipler, diğeri meslek liseleri. Derslik başına düşen öğrenci sayısı İmam Hatiplerde az ama okul pansiyon olana ekonomik destekler gırla. Sizin ama en büyük övüncünüz bu ülkenin en büyük utancı olan meslek liseleri. Kamuda meslek lisesi sayısı akademik lise sayısını geçti. Hala konteyner okullarda öğrenciler var ama 258 sanayi bölgesine bir parmak şıklatmayla mesleki eğitim büroları kurdunuz, okul kondurdunuz. Şimdi yetmiyor. Bir de OSB'lere toplama kampı gibi yurt yapmaya niyetleniyorsunuz. Çocuklar patrondan, ustadan başka bir şey görmesin istiyorsunuz. 2002 ile bir kıyas daha yapalım. 2002'de devletin eğitim yalanıyla ölüme gönderdiği çocuk sayısı sıfırdı. Geçen hafta Alperen'le birlikte 16 oldu bu sayı. Birinin bile adını anmadınız siz burada. Önce ortaokula indirdiğiniz resmi çocuk işçiliği, şimdi de bölge okulu, ihtisas okulu, sektöre entegre okul diye bir rezaletle el yükseltiyorsunuz. Bakın ülkenin sektör içi okulu, ilk sektör içi okulu diye reklamını yaptığınız şeyin ne olduğunu buradan söylüyorum. Memleketin yeraltı kaynaklarını yağmalamak için zeytinlikleri yok eden ahlatçının tornası.
Çorum OSB'nin ortasına bir bina dikmiş, kendisine kuyumculuk elemanı yetiştiriyormuş. Bu memleketin taşını, toprağını, zeytinini, her türlü rantını yedi, doymadı. Bir de 2,5 trilyon liralık cirosu olan dostunuza 6 yıl boyunca 200 çocuğun bedava emeğini bir imzayla armağan ettiniz. Sınıf diye kurduğu yere bakın fabrikanın içinde işte. Çocuklara sınıf diye verdiğiniz yer burası gerçekten de. Çocuk başına her birine çırak ücreti ödense aylık 1,3 milyon lira işsizlik fonundan bunun cebine akıyor. Daha çok çok var bundan. Buna karşılık ne yapacakmış beyefendi? Altın rafinerisinde gençler istihdam edecekmiş. İşe alınan öğrencilerin bedelli askerlik ücretini karşılayacakmış. Siz yoksulun çocuğuna ahlatçılara köle edip bir de üstüne para veriyorsunuz. Çocukları sonra çalıştıracağız diye övünmesi ahlatçılara düşüyor. Sektöre entegre okulun ilk imzasını biriyle daha attınız. İsmet Kazcıoğlu Otomotiv Sanayi Şirketi. Fabrika binasının içine iki oturak atmışsınız. Adına okul diyorsunuz. Çocukları 14 yaşında ensesinden tutup patronlara emanet ettiğiniz, ömrünün tamamını fabrikaya sıkıştırdığınız yeni düzen gerçekten bu. Meslek lisesi öğrencileri üzerinden katlanan ciroları neden açıklamıyorsunuz Sayın Bakan? Biz burada meslek lisesi öğrencileri üzerinden ne kadar ciro kar yapıldığını öğrenmek istiyoruz. Çünkü üretim ve ciro karları kırılıyor orada. Arkasında çok büyük bir çocuk sömürüsü var. Çocukların üstünden milyonlar kazanılıyor. Özel meslek lisesi patronlarına öğrenci başına 77 bin liraya kadar para vermeyi biliyorsunuz. Ama çocuklara bir öğün ücretsiz yemek vermeye bütçe yok diyorsunuz. Geçen yıl 948 meslek lisesine 421 milyon lira öğle yemeği parası ödemişsiniz. Demek ki var. Sayın Bakan, 3 Aralık'ta davamız var. Davalı olan sizsiniz. Kadınlar sizi dava etti. Bir öğün ücretsiz yemek hakkımızdı. Bir dönem bu hakkımız sağlandı. Sonra gereksizce, mesnetsizce bu hak elimizden alındı dediler. Gelin burada yaptığınız konuşmaları çocukları aç aç okula gönderen annelere de anlatın o davada. Davet ediyorum size. Size buraya on binlerce imza getirdik bir öğün ücretsiz yemek için. Ama siz onlarla hiçbir şey yapmadınız. Tamamlıyorum sözümü. Kamuoyu kamuoyu deyip sürekli okulların süresini kısaltmadan bahsediyorsunuz. Alın size kamuoyu. Bugün herkes bir öğün ücretsiz yemek için ses yükseltiyor. Gelin davada 3 Aralık'ta deyin ki ben o parayı sermayenin çocukları kul etmesi, köle etmesi için ayırdım. Yok size bir öğün bütçe falan deyin. Kadınların yüzüne söyleyin. Hadi bakalım.
Yapmayın.